Irak'ın kuzeyindeki Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde teröristlerin açtığı taciz ateşi sonucu yaralanan beş asker şehit oldu. Milli Savunma Bakanlığı, Irak'ın kuzeyindeki Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde bölücü terör örgütü mensuplarının taciz ateşi sonucu Piyade Teğmen Fatih Uğur Altınbaş, Piyade Uzman Çavuş Mustafa Sezer, Piyade Uzman Çavuş Özkan Lale, Piyade Uzman Onbaşı Uğur Özdemir ve Piyade Sözleşmeli Er Mahmut Üçdağ şehit oldu. Milli Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada bizleri derin bir acı ve üzüntüye boğan bu olayda hayatını kaybeden aziz şehitlerimize Allah'tan rahmet, kederli ailelerine, Türk Silahlı Kuvvetleri ile asil milletimize başsağlığı ve sabır, yaralılarımıza da acil şifalar dileriz ifadelerine yer verildi. Bölgede operasyonlar devam ediyor. Öte yandan acı haber şehitlerin ailelerine verildi. Piyade uzman çavuş Mustafa Sezer'in Zonguldak'taki ailesine şehadet haberi ulaştı. Kozlu Merkez Mahallesi Şehit Recep Erarslan Caddesi'nde yaşayan baba Mehmet Emin'le anne Yasemin Sezer'e, oğullarının Topbaşı Mahallesi'nde ikamet eden Aleyna Sezer'e ise eşinin şehadet haberi yetkililerce verildi. Şehidin evine ve baba ocağına Türk bayrağı asıldı. Şehit Sezer'in altı aylık erkek bebeğinin olduğu öğrenildi. Şehit Piyade Uzman Çavuş Özkan Lale'nin Sivas'taki ailesine şehadet haberi ulaştı. Esentepe Mahallesi TOKİ konutlarında yaşayan Baba Ayhan ve annesi Emine Lale'ye şehadet haberini Vali Yardımcısı İhsan Naskar ve askeri görevliler verdi. Ailenin evine görevliler tarafından Türk bayrağı asıldı. altı yıldır uzman çavuş olarak görev yapan şehidin Serkan, Yasin ve Zümrüt Alma isminde üç kardeşinin olduğu öğrenildi. Şehit Piyade Uzman Onbaşı Uğur Özdemir'in Gaziantep'teki ailesine şehadet haberi ulaştı. Şehit Kamil ilçesi Gaziler Mahallesi'nde yaşayan Baba Bayram ve anne Fatma Özdemir'e oğullarının şehadet haberi yetkililerce verildi. Ailenin yaşadığı binaya Türk bayrağı asıldı. Özdemir'in bekar olduğu öğrenildi. Şehit uzman çavuş Kemal Özyekin, Denizli'nin Buldan ilçesindeki ailesine şehadet haberi ulaştı. Ailenin evine Türk bayrağı asıldı, evin önüne taziye çadırı kuruldu. üç yıldır uzman çavuş olarak görev yapan Şehit Özey'in ağabeyi Ali Özey'in de uzman çavuş olarak Suriye'de görev yaptığı öğrenildi.
Şehit Piyade Teğmen Fatih Uğur Altınbaş'ın Elazığ'daki ailesine acı haber ulaştı. Ulukent Mahallesi Yenigöl Sokak'ta yaşayan anne Tülay Altınbaş'a şehadet haberini Vali Ömer Toraman ve askeri yetkililer verdi. Şehidin evine Türk bayrağı asıldı. Şehidin polis memuru olan babası Kadir Altınbaş'ın iki bin on iki yılında kalp krizi geçirmesi sonucu vefat ettiği öğrenildi.